Ekranda bir kırmızımız var. Frankowski ile yaşanan sıcak gelişme ki günlerdir Rennes'e kiralanması konuşuluyordu. Ha oldu ha olacak derken bugün resmi açıklama geldi. İki sezonluk kiralama, daha doğrusu bir artı bir yıllık. O kiralama bedeline baktığımız zaman her yıl bu sene iki yedi yüz elli, önümüzdeki senede iki milyon yedi yüz elli bin euro olmak üzere Galatasaray'a ödenecek bir bedel var. İki yılın sonunda zorunlu satın alma opsiyonu, o satın alma opsiyonu da beş nokta yedi yüz, beş nokta yedi milyon euro. Toplamda da on bir nokta iki milyon euroyu bulan bir kazanç gözüküyor resmi açıklamada. E, Frankowski geçen sezon devre arasına geldikten sonra beklenti büyüktü. Özellikle hocanın sistemine yönelik bir transfer olarak gözüküyordu. O beklentiyi karşılayamadı. Açıklanan rakamlar en azından Galatasaray'ın zarar etmeden aksine ufak da olsa bir karla çıktığını gösteriyor Mehmet. Neler söylersin?
Çok iyi bir anlaşma ve menajerini şöyle tebrik edeceğim. En başında zaten Galatasaray tarafına eğer oyuncuyu düşünmüyorsanız merak etmeyin, ben Frankowski'ye kulüp bulurum dedi. Ki nitekim Paris F C, eski takımı Lens ve Rennes üç kulüple de görüştü. İyi bir anlaşma ama şunu da söyleyeyim, yani Zaniolo'nun kontratını gördüğüm için de Galatasaray bir nokta yedi milyon euro yıllık ücreti ödeyecek ama nihayetinde iki milyon euro kiralama bedeli ve beş nokta yedi milyon euro satın alma e, opsiyonu bence gayet iyi bir anlaşma. Çünkü burada da şu noktadayım. Evet, kağıt üzerine baktığımız zaman Polonya milli takım oyuncusu Fransa, ki Fransa bence bizim ligin şifresidir. Fransa'dan kanat da getirin, forvet de getirin, stoper de getirin, bizim ligde hatta kaleci de getirin. Her türlü iş yaptıklarını. Hatta bunu
Hep uymuştur gerçekten.
Kesinlikle.
gurbetçi oyuncularda da görüyoruz Fransa kökenli. İşte aklıma ilk e, Emre Akbaba, Yusuf Sarı geliyor böyle.
Tabii. Emre Akbaba doğru.
E, Serdar Gürler de olabilir. Yani o coğrafyadan getirdiğiniz oyuncular bizde gurbetçi olarak e, işte yapmıştır. Frankowski olmadı ama bir gerçek var. Ben hatta ilk maçında tribündeydim, Rize'deydim. E, sol ayağıyla da Osimhen'e galibiyet golünün, e, beraberlik golünün asistini yapmıştı ama sonrası Cem, şunu söyleyebilirim.
Çok güzel bir orta yaptı.
Yani Galatasaray ligdeki tek mağlubiyeti Beşiktaş deplasmanı e, maçın tamamen bütün kırılma anında önce yenen golde, sonrasında kırmızı kartta.
Harikası.
Olmadı. Yani şöyle, Okan Hoca zaten Jelert olmadığı için Kaan Ayhan'ı kullanıyordu. Frankowski olmayınca da Kaan da bir noktadan sonra biraz S O S verince Szalai ile sezonu bitirmek durumunda kaldı. Galatasaray üçlü için hem Cuesta'yı hem Frankowski'yi transfer etmiş çünkü ana düşünce Morata, Osimhen'le bir çift forvetli üçlü üç dört bir iki diyebiliriz. üç dört iki bir diyebiliriz o formasyona. Sağ kanat bek olarak alındı ama dörtlünün sağ beki olamadı. Ve işte Galatasaray'ın şu an elindeki mevcut oyuncular da işte Nelson'da zorlandığını görüyoruz. Zaniolo keza öyle.
Ya birçok oyuncuda zorlanıyorsunuz. Oynatmadığınız zaman değeri düşüyor. Kolay takım bulamıyorlar. Ücretler problem oluyor. E, Frankowski bence bir nokta yedi milyon euro da iyi bir ücretti. Galatasaray'ın buradan zarar etmeden çıkıyor olması başarıdır. Tebrik ediyorum herkese.
iki nokta yedi yüz elli, iki milyon yedi yüz elli bin euro kiralama bedeli olarak gözüküyor. Sen diyorsun ki bir yedi yüzünü Galatasaray ödeyecek.
Galatasaray ödeyecek.
bir bir iki yıl üst üste, bir de beş yedi yüz elli, toplamda da o zaman yedi yedi yüz gibi bir kazanç Galatasaray için gözüken.
E zaten totalde sekiz milyon euro yatırım yaptığınız bir oyuncuydu. Neredeyse zarar etmediniz diyorum. Ee, Zaniolo da çünkü Galatasaray Zaniolo'nun ücretini ödemişti. Kiralama bedeli tıpkı Frankowski gibi, gibi yüksekti. Öyle e, hatırlıyorum. E, tekrar söylüyorum yani çok daha zarar edebilirdi Galatasaray. Burada dediğim gibi menajeri çok iddialı konuştu. Sezon sonunda hatta biraz Frankowski beklentileri karşılayan ben takım bulurum düşünmüyorsanız dedi. Nitekim yaz kampında şans verildi. Ama yine Okan Hoca, Kaan Ayhan Szalai ile sezona başlayacak ve Galatasaray bence iki Eylül tarihine kadar da sağ bek transferi yapacak.
Bu arada e, izleyicilerimizin yorumları şimdiden başladı. Sorular var, onlara tek tek bakacağım. E, bir pozitif ayrımcılık yapayım. E, maçlara gittiğimiz yıllarda, eski kanaldayken uzun yıllar maç çeken kameramanlarımızdan biriydi Murat abi, bizi izliyormuş. Murat Kırık, ona da selam olsun.
Selam olsun kendisine.
Sizlere de çok selamı var.
Teşekkür
Murat
Çok selamlar.
ederiz.
abi de bizden selam olsun. Özel insandır o da. E, bizi izleyen tüm izleyicilerimize selam olsun bu vesileyle. Frankowski için Cem, sen neler söylersin? Geldiği gün başka bir beklenti vardı. Özellikle o kanadı tamamen emanet edilebileceği söyleniyordu ama beklentinin gerisinde kalan bir performans ortaya koydu. Şimdi birçok kulübün imrendiği şartlarda gidiyor. Bunu şu yüzden ifade ediyorum. Beşiktaş birçok oyuncuyla yolları ayırmaya çalışıyor, olamıyor. Fenerbahçe keza kadroda yabancı konusunda şişkinlik var. Bunu eritmeye çalışıyor ama henüz daha istenilen seviyede değil. Galatasaray bunu şu an için Frankowski ile başarmış.
Mehmet çok güzel özetledi. Ben şöyle bir katkıda bulunayım. Frankowski geldiği günden beri kendisine sunulan planın dışında oynatıldı. Şimdi oyuncunun geçmişine baktığınızda aslında bir kanat oyuncusu. Daha sonra kanat beke dönüşüyor ve Galatasaray'a gelirken de planda onun bir kanat bek olarak oynaması planlanıyor. Hatta oyuncunun verdiği bir röportajda da bunun çok net altını çiziyor. Ben oyuncunun çok kıymetli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Fakat burada Galatasaray'ın oyun planında kendisine uygun bir yer bulamadı. Bu yer bulamadan bulamama nedeniyle çıkışın da bence doğru şartlar üzerinden yapıldığını düşünüyorum. Fakat oyuncu gelirken zaten bunun böyle olacağı belliydi. Oyuncunun takımı Lens'tan ayrılırken oyuncuya yazılan mektuplar var taraftarlar tarafından. Ve oyuncunun iş ahlakı, oyuncunun kıymetine dair ve mutlaka kendisine bir açık kapı bulacağı yönündeydi. Geldi, burada istenilen gibi olmadı. Çünkü Galatasaray'da planlar değişti. Bir üçlü planı üzerinde belki Cuesta da o plan için alındı. Ön tarafta Morata da o plan için alındı ama planlar değişti Eren'in gelmesi. Bir dörtlü oyuna evrildi. Ve burada da artık Çıkılması karar verildi ve çıkılış şartları da bence gayet doğru. Galatasaray herhangi bir zarar etmedi gibi gözüküyor. Bence bunu yapabilmek de kıymetli. Çünkü zaten Galatasaray özelinde değil, tüm takımlarımız çok çok fazla oyuncu alıyor. Fakat bu oyunculardan daha sonra çıkmak, sadeleşmek bir an geliyor ki transfer yapmaktan daha zor hale geliyor. Yani almak çok kolay ama çıkmak daha zor. Hele bu şartlarda çıkmak çok çok daha zor. Bence bu Galatasaray yönetiminde bir başarısıdır. Onu da tebrik etmek gerekiyor. Çünkü oyuncu elde kalabilirdi. Oyuncu sorun yaratabilirdi. Bunun çok net örnekleri var. Oyuncudan bir şekilde çıkıyorsunuz ve bir şekilde zarar etmeden çıkıyorsunuz. Bu da örnek bir durum. Ama oyuncunun kalitesinin altını çizeyim. Benim beğendiğim bir oyuncu. Gittiği yerde de kuvvetle muhtemel oyun planına göre başarılı olacaktır. Önemli olan takımların oyun planları ve oyun planlarına uygun oyuncuları tercih etmek. Eğer o uygun oyun planına uygun oyuncuyu tercih etmezseniz çok büyük sıkıntılar yaşıyorsunuz. Kadronuz çok fazla oyuncuyla doluyor. Daha sonra sadeleşmek transfer dönemlerinin en zor durumu. Biz genelde bunun üzerine çok fazla konuşmuyoruz. Çünkü daha fazla alınan oyuncular üzerinde bir tartışma yürüyor. Fakat asıl mesele bu oyunculardan çıkabilmek. Mesela Beşiktaş örneği var. Beşiktaş'ın mesela çıkması gereken çok fazla elinde oyuncu var.
Konuşacağız.
Fenerbahçe daha Zajc'tan yeni çıkabildi. Böyle özetleyeyim.
Konuşacağız.
Bir de şunu da söyleyeyim sevgili Burak.
Birçok isim var.
Ben normalde böyle çok oyuncu harcanmasına bir futbol sever olarak memnun olmuyorum tabii. Üzülüyorum ama bir gerçek var. Maçlarını inceledim Cem.
Hı hı.
on bir ilk on bir on beş maç. Yani şans bulmuş Galatasaray'da. Yani on beş maçta da benim aklımda sadece Rize'de sol ayağıyla yaptığı asist kalmamalı.
Tabii. Asist kaldı. Doğru.
Yani tam tersi işte Beşiktaş maçı, Rafa Silva'nın ilk golünde o alanını boşaltması, Muçi'ye yaptığı müdahalede gördüğü kırmızı, Yani bireysel hataları yine sıfır sıfır biten Galatasaray-Fenerbahçe maçının zayıf halkasıydı.
Doğru. Tabii. Arkası. Doğru.
Eren Elmalı yeni transfer olmuş.
Doğru.
Sol bekte ne kadar iyi oynadıysa o gün o derbide Frankowski o kadar S O S vermişti. Biraz Mourinho'nun emniyetli futbol tercih etmesi e, skoru sıfır sıfıra kilitlemiş. Yoksa Frankowski o maçta da iyi değildi. Tekrar söylüyorum, hani bu şartlarda Galatasaray'a daha külfet olabilirdi. Anlaşma da çok iyi. Oyuncu açısından da iyi bir kulübe gidiyor. Rennes bu arada gayet iyi bir kulüp.
Peki Galatasaray ne yapacak? Jelert'ten umduğunu bulamadı.
Sağ bek, ben, ben sağ bek transferi bekliyorum.
Frankowski gitti. Kaan var bir tek elde.
Stoper transferi de bekliyorum. Yani zaten son hazırlık maçı Lazio maçı bu zamana kadar dörtte dört maçlarını kazanmış Galatasaray Lazio'ya karşı kazanamadı ve fotoğraf net ortaya çıktı yine Avrupa seviyesinde. Galatasaray'ın o önde baskılı iştahlı oyununda arkada boşluk verdiğiniz zaman Lazio seviyesinde cezayı kesiyor. Daha öncesinde Sparta Prag'da kesti, Kopenhag'da kesti, Young Boys'ta kesti. Bu noktada Galatasaray'ın artık hücumu için oyuncu satışı olmazsa yapacağı ekstra bir şey yok. Yani bu takım Osimhen, Icardi, Barış Alper, Yunus Sane ki orada Saray'ı da ekleyelim.